Evet, merhabalar. Geleneği bozmuyoruz. Eylül ayının başlangıcında Toyota Corolla'nın fiyat listelerine bakarak startı veriyoruz. Maalesef Toyota Corolla tarafında fiyat artışı oldu. bir nokta beş litre motorlu standart Corolla'nın fiyatı neydi, ne oldu? Bakış atalım. En ucuz versiyon bir beş Vision Plus Multidrive S kampanyalı fiyat bir milyon yedi yüz on sekiz bin lira seviyesine çıktı. Geçtiğimiz ay bir milyon altı yüz seksen yedi bin liraydı. Dream pakette ise bu rakam bir milyon yedi yüz seksen bin lira, geçtiğimiz ay bir milyon yedi yüz elli beş bin liraydı. En sert artış Dream X-Pack'te olmuş durumda. bir milyon sekiz yüz elli altı bin beş yüz. Burada kampanya vardı geçen ay, bir milyon yedi yüz yetmiş altı bin lira seviyesindeydi. Flame X-Pack bir milyon dokuz yüz elli sekiz bin beş yüz oldu. Geçtiğimiz ay bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin liraydı. Passion X-Pack iki milyon yüz yirmi altı bin lira oldu. Geçtiğimiz ay iki milyon doksan bin liraydı. Evet, Corolla fiyatlarında modele göre farklı farklı fiyat artışları olduğunu görüyoruz. Siz de bayilere ulaşırsanız bir Corolla sedan fiyatı sorduğunuzda bayi pazarlıklı fiyatları da yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.